Evet. Çok kayıt kuyut işlerinden anlamıyorum ama şu anda kaydın başlamış olması lazım herhalde. Demiştim ki elmasa kadar sürekli Vayne oynayacağım. Hızlı hızlı elmas olmak istiyorum. Ama madem YouTube'a video atmaya başladık, biraz ilgi çekecek şampiyonları oynamakta fayda var diye düşündüm ve Zed oynamaya karar verdim. Aslında Yasuo almayı düşünüyordum da Yasuo'yu banlarlarsa Zed geçerim diye düşünüyordum. Öyle de oldu yani, ne yapacağımı ben de bilmiyordum. Durum Zed'e kaldı. Zed'ime güveniyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Karşımda Morgana olacak. Başta o W'suyla bizi çok yıpratmaya çalışacak Morgana. Ama lane'i zaten çok hızlı itecek o. Lane push'unu almam da fazla söz konusu değil. Ultim geldiğinde denerim. Bu arada en sevdiğiniz skin hangisi? Onu da yorumlarda belirtin. Ben bu şok bıçaklıyı çok seviyorum. Onun dışında bilgisayar versiyonunda da ilk kostümüm buydu. Ondan sonra da kod adı çıkmıştı. Kod adını almıştım. Sevdiğim kostümlerden. Bu diğerlerini pek sevmedim açıkçası bu oyunda sonradan gördüklerimi. Bakalım. Şu konuda da yorumlarınızı istiyorum. Karşılaşma ekranından, bu az önceki ekrandan mı başlatayım videoları, direkt maçtan mı başlatayım? Belki fazla konuşmamı istemezsiniz, muhabbet sarmıyordur. Direkt olaya geçebiliriz istekleriniz doğrultusunda. Ne diyordum? Morgana'ya karşı lane push'unu almam da pek mümkün olmayacak. Çok hızlı itecek lane'i. Katarina oynar gibi sürekli bota roam atmayı düşünüyorum. Botta da şansımıza Lulu var. Draven'ı düşürmek kolay olmayacak. Lulu'ya fokuslanmak lazım gelecek. Bizim bot lane'de birazcık iyiyse, ki elo düşük olduğu için pek umudum da yok açıkçası. Biraz benim elime bakıyor gibi düşünüyorum bu oyun. Umarım bizi yanıltırlar. Kılıcımızı alalım. Koridorumuza gidelim. Hemen Faker gibi şu kuşların oraya bir totemlemek istiyorum. Yakalanmazsam çok güzel olur. Bazen yapayım derken yakalanıyorum. Sonra işkence gibi başlıyor oyun. Düşük canla minyon almaya çalışıyoruz. Bir de karşıda Morgana, eğer öyle bir şey olursa. Evet, Xin Zhao çıktı. Gerçekten flash'ımızdan olduk. Sıkıntı yok, beni öldürebileceklerini düşünmüyorum. Uzaktan uzaktan alacağım. Bunu yemem çok kötü oldu yalnız. Alabilecek mi? Yok.
Bir dahaki Q'sunu da yersem herhalde bir düz vuruş atmasına gerek kalmayacak. Direkt tek yiyeceğim. O yüzden minyon arkasına saklandım burada. Beni bir deneyecektir diye düşünüyorum. Bir de 2 level oldu. Hemen şu çiçeği alsam ona da fırsat vermedi. Yalnız orada bir saniye daha kalsam ölürdüm herhalde şu çamurun içinde. Jarvan'dan buradan çok güzel gank geldi. Gelmesini düşündüm de açıkçası pek elo düşük olduğu için ummamıştım gelir mi diye. Güzel, biz de hemen E skill'imizi açtık. Minyonları pushluyoruz. Orada Jarvan Xin Zhao'ya giriyor. O kill de bana kalırsa muazzam olur gerçekten. Q'mu kaçırdım ama çok güzel. Oyuna muazzam başladık gerçekten. Adam hak etti. Ona böyle bir helal dememizi. Güzel. Oyuna çok kötü başladık ama bunu avantajımıza çevirdik. Jarvan sayesinde. Ben istemeden yemlemiş oldum. Birazcık bekleyeyim, kılıcımı da alayım. Daha güçlü bir Zed olarak gideyim lane'ime. İşte şu Morgana'nın karakterin tek yaptığı bu. Teemo'dan beter uyuz ediyor beni gerçekten. Karşımda Teemo olsun isterdim. Şöyle ben de uzaktan uzaktan dürteyim. Ultim açıldıktan sonra tepesine binebilirim. Jarvan yine bize yakın bu arada. Bot lane'imizi ittirdiği için. Oo, Garen'i görmedim ben ya. Aynen my bad. Jarvan yine çok güzel girdi. Abi çocuk beni şaşırtıyor. Acayip güzel oynuyor. Şimdiye kadar. Biraz ultimizi boşa attık. Malphite çıktı. Bota gitsem daha güzel işler yapardım. Xin Zhao yine gelmiş. Şu an var ya oyunu yani jungle'lar yönlendiriyor. Bu skoru vermeseydi eğer Jarvan 4-4'lük başlangıç yapmıştı diyebilirim. Ama verdiği bu skor yani rakip şampiyon da Xin Zhao, o da gıcık. What the fuck is that yazmışsın da kardeşim orada base atıyorsun. Sana what the fuck birazcık ne desin adam. Morgana gıcıklıklarına devam ediyor. Ben de bütün Q'larına kafa atıyorum. Şöyle bu rahatsız herif beni dürtüp dürtüp duracak. Benim bir an önce burayı ittirip şöyle bota doğru yanlamam lazım. Hatta ittirmesem de mi yanlasam. Lulu'yu görmediğim için öyle demiştim. Lulu da arkadan çıktı şimdi.
Şöyle şöyle hızlıca bitirip gitmem gerekiyor artık. Malphite'la da uğraşılmaz. O tarafa hiç uğramayacağım bu maç. Çok güzel fırsat yakaladım. Yalnız sanki yanlış yerden gitmeyi tercih ettim gibi. Güzel abi, ultimi hala atmadım. Bir skor daha attık cebimize. O Lulu'yu istiyorum ben. Morgana ile uğraşmayacağım şu anda. Şuradan yetişir mi? Abi. Çok kötü oynadım. Otomatik ulti attım. Morgana'nın üstüne gitti. Yapacak bir şey yok şu an. Sinirler alt üst. Güzel, en azından ejderi almayı başardık. Skor Draven'a gitmezse diyecektim. Skor da Draven aldı. Neyse ki az önce ölmüştü. Pasifi yarıya düşmüştü. Fazla altın alamamıştır o skordan. Gitmek istiyorum tekrar oraya aslında. Ama ultime var. Ulti olmadan da daha 7 levelken pek gitmenin manası yok. Biraz ormancıyı takip edebilirim. Onunla beraber gank atabilirim bir yere. Daha kafamda deli sorular ama lane'i de Morgana'ya bırakmak istemiyorum. Adam çok hızlı ittiriyor. Yani bunun karşılığında çok da hızlı alacaktır kuleyi. Ultiye 10 saniye var. Burada görüş varmış. Yukarıdan gidelim abi. Karşımıza Xin Zhao çıkmazsa güzel işler yaparız. Lulu var. O Lulu'nun muhtemelen ultisi var. Herhangi bir info vermediler. O yüzden Lulu'ya... Aa, Draven'ın canı az. Yapış hemen. O Lulu ultisi onu kurtarmaz buradan. Bir skor daha koyduk cebimize. Lulu'yu çeker mi? Bizim support ve ADC'de hiç ışık yok. En azından rakip de bunu nötrlesin diye bol bol oraya gideceğim zaten Morgana'ya karşı. Çok bir şey yapmak istemiyorum ki Morgana da yani ben ellemeden neredeyse 1'e 4 olmuş adam. Yetişemem ki ben ona. Bir şey çıkartır mıyız oradan acaba? Jarvan geliyor. En azından şöyle sanki Malphite'ı aldım gibi artık. Xin Zhao bizi yoracak. Sanki Allah, buradan da Morgana çıktı. Güzel abi. Garen umut vaat ediyorsun. Hadi. Ultisi yokmuş. Güzel güzel. Aa, Xin Zhao bir daha girdi, affetmeyin. Güzel. Rakip bot lane buraya gelmiş. Bizimki de geldi. <clears throat> Oradan artık ne olacak ki bilmiyorum.
Muhtemelen siz de farkındasınızdır oyunun. Ulan bir şey diyemedim anasını satayım. Muhtemelen siz de farkındasınızdır oyundaki şu durumun. Elo düştükçe oyun boks maçı gibi sürekli savaş haline giriyor. Bir o vuruyor, bir onlar vuruyor, bir biz vuruyoruz. Sürekli iki takım da savaş arıyor. Ama arkadaşlar beyin bu ortamı terk ediyor böyle olunca. Çünkü şu an en çok skor kimde? Bende. Ben yokken niye savaşıyorsun? Hani beyin? Beyin iptal. Ya eğer böyle olursa biz kaybederiz. Benim split'e çıkmam lazım belli bir dakikadan sonra. Çünkü işlevim düşecek artık oyundaki. Şöyle gördükçe Lulu'yu falan çıkartırız. Bu basit işte zaten klasik kombomuzu yapıyoruz. Adam ölüyor. Ama işte bunun devamı. Ben yine öldüm ya. Bir flash mı attı o, göremedim. En azından Zinza düştü. Malphite'ı da alacak. Morgana'yı dener misin? Aslında Morgana'nın manası yok. Ha, denedi çocuk, attı ultisinde. Çok güzel.
Killing spree. Ally slain. Shut down.
<clears throat> Abi Jarvan'ı beğendim de çocuk benimle oynamıyor. Bak benimle oynadığında ne güzel oyunu domine ettik. Yani ejderi falan çok güzel aldık, çıkarttık. Yaptığımız savaşlardan sonra çok güzel kasıldık, sıkıntı yok. Ama bensiz savaştıkları sürece biz bu oyundan ne gram zevk alırız ne de böyle gram kazanma ihtimalimiz olur. Garen buraya gelmesin, ben burayı hızlı hızlı yarayım diye ben buraya gelmiştim ama adam düşünmedi. Ben onun ejdere gitmesini aslında düşünmüştüm. Hani ben buraya hızlıca ittirip gideyim ki adam buraya gelmek zorunda kalmasın diye. O bunu düşünmeden geldi koridoruna paşamız. Şu an burayı pushlayıp öyle gideceğim. Çünkü biraz yorulsunlar. Ben de toplayayım diyeceğim de Zinza çok egemen oynuyor oyuna ya. Adam her tarafta her yerden de çıkıyor. Sanki saçmalayacak gibi hissediyorum kendimi. Attım ultiyi, bir de buradan çıkarsam tadından yenmez. Şöyle geri dönsem Draven'a. Güzel abi. Size bir haberim var arkadaşlar. Ben bu 3'te 3'ü alırım. O çocuk gitmeyecek buradan. Aynen öyle. Üstüne bir de ejder. Bakın yani ben 6'ya 3'tüm az önce. Sürekli savaşmak istiyorsanız ben varken yapmanız lazım. Hadi bu benim yerimde başka birisi de olabilir. Rakip ne yapıyor mesela? Malphite yokken Onların da girmemesi gerekiyor. Neden Malphite'i kesemiyoruz şu anda? Aslında ben onu kesmek için Serilda mıydı neydi şunun adı, onu da alabilirim hani son fısıltıdan dolayı da. Şu anda bir koruyucu meleğe daha çok ihtiyacım var. Çünkü ben araya da atlıyorum. Ama sadece Lulu'yu çıkartmam yetmiyor. Benim Draven'ı çıkartmam gerekiyor. Xin Zhao ve Morgana buna çok güzel engel oluyorlar.
On my way.
Yani
Ally slain.
Xin Zhao'nun beni bir kere öldürebilmesi yetmemeli. Baksana adam bana takık gibi oynuyor. Güzel flash'ını aldık en azından.
Middle turret is under attack. Ally slain.
Şimdiye de Caitlyn'i fightlarda hiç görmedim. Bu beni biraz rahatsız etti. Ben bu Xin Zhao'yu alırım bu arada ya.
Is under rampage.
Gayet güzel abi. Yalnız Draven'a ne yaparız şu an bilmiyorum. Şöyle bekleyelim bakalım onun arkası var mı? Benim arkam gelecek mi? Bizimki gelmedi de onunki geldi. Jarvan'ın orada tek kalmaması lazım. Güzel, canımı da aldım. Koridoru da ittireceğim. Alamete gireceksek öyle girelim. Xin Zhao'nun doğmasına daha 8 saniye var. Jarvan'ın direkt buraya gelmesi lazım bence şu anda.
Attack the Rift Herald.
Arkadaş pek buralı değil.
Top turret is under attack.
Bizim burada totemimiz de yok aslında. Benim buralarda böyle avel avel dolanmam da yanlış. Ama bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Draven yukarıda. Lulu'yu yine çıkartsam Xin Zhao'yu alır benimkiler diye düşünüyorum. Yaptım komboyu. Tamam, işaretimi gördüm. Şöyle bir Xin Zhao'yu alalım üstümüzden. Tekrar oynarız ona. Kha'Zix gibi, Zed gibi şampiyonlar oynuyorsanız arkadaşlar, benim nacizane tavsiyem size böyle gir çık gir çık yapmaya çalışın. Çünkü bir kere yakalanırsanız öleceksiniz orada. Bu arada Draven'ın Xin Zhao'nun kokusunu aldım. Bizim çocukları kurtarmam lazım oradan.
Is under attack.
Dener mi Draven? Deniyor. Ultim yok. Şöyle bir korkutsam yeter şimdilik. Koruyucu meleğim bitti. Bir gidip almam lazım onu. Draven flash attığını gördüm. Ultime 6 saniye. Xin Zhao bana dönerse de aslında güzel ya, bunu çıkarttık. Ben şimdi Draven'ı çıkartacağım buradan. Hop, Lulu'su geldi. O nasıl kalkan aldı öyle arkadaş? Çıkartmak mümkün değil Lulu varken. Güzel, bizim Caitlyn'i yaşatmayı başardık en azından. Daha mid kule duruyor. Top kule duruyor.
Muhtemelen altında önümüzdelerdir takım olarak. Bizim Caitlyn ve Blitz'in hiçbir etkisi yok oyuna. Onların etkisi yokken de bu oyunu almamız çok zor olacak. Çünkü zaten Xin Zhao bana atlıyor. Bana atlamasa Jarvan'a veya Garen'e atlıyor o çocuk. Hadi belki Kate olsa aramızda Kate atlayacak da Kate yok aramızda. Ben mi görmüyorum? Yani öyle hissediyorum. O çocuğun savaşlara katılması lazım. Şu anda sur verdirmemiz gerekirken
Bottom turret is under attack.
daha biz şu kuleleri alma peşindeyiz. Şimdi ben burayı zaten alacağım tek başıma. Bana gelen kimse yok. Bunu burayı niye açtın güzel kardeşim? Senden umudum vardı benim.
Bottom turret is under attack.
Bu attı bana ultisini de beni alamayacak. Sıkıntı yapmayın. Xin Zhao'yu görmesem flash atmazdım bu arada. Arkada onu görünce flash'ı bastım. Direkt acımadım. Şöyle kendimi unutturayım biraz, gireceğim oraya. Ben Lulu'yu gördüm abi.
You're legendary.
Şurada Draven da gelecek. Onu kesmeye oynamayacağım da buraya sokmamaya çalışacağım. Sadece burada üstünüz çünkü.
Triple kill. You're legendary.
Çok güzel.
Enemy slain.
Şahane abi. Rakip her ejder öncesi o kadar güzel satıyor ki oyunu. Bunları değerlendirmemiz lazım. Ama bizim sığırlar yapamıyor bu işi. Bu arada Morgana'yı alırım ya ben. Beklediğim gibi attı hemen Q'sunu da.
The enemy team has stolen the dragon.
Zhonya'yı sonra basacaktım ya. Melekten sonra sıkıntı yok. Boş yere harcamış olduk. Basmasam da olurmuş. Hem ejderi aldık hem skoru koyduk cebimize. 17'ye 3 oynuyorum. 4 de asistim var. Kim gelirse gelsin kaçarım burada. Sıkıntı yok. İtemlerim bitti, artık gidelim. Dakika 15 oldu. Daha yani hatırı sayılır bir iş yapamadık oyunda. Bunun da sebebi şimdi ben split push'a gideceğim, ayrı gittireceğim ama takım savaşa girecek, kaybedecek. Bu sefer döneceğim tek başıma kuleyi tutamam bunlara karşı. Zaten Malphite, Xin Zhao acımıyor, beni görünce direkt atlıyorlar.
Danger.
Yani Allah'tan Malphite saçma sapan ultiler atıyor da beni bir tutsa zaten takım pert o saatten sonra. Keşke bana bıraksaydım be kardeşim. Hiç taba basmadım mı oynarken, görmedim mi yaptıklarımızı. Hop, buraya atlamam çok sakatmış. Yapacak bir şey yok artık. Girdik.
You're legendary.
Değmedi. Verdiğim golda bakar mısın adama, değmedi. Xin Zhao'ya gitti. Tamamen benim hatam burada, takım toplar mı acaba? Ya Draven aşağıda gördüm. Lulu'yu tek gördüm. Alayım çıkayım dedim de hemen.
Enemy slain.
Saçma sapan bir pozisyona sokmuş olduk takımı.
Ah be Caitlyn'im, ah be güzel kardeşim benim.
Ally slain.
Bu arada biraz endişe ediyorum. Çünkü telefonun hafızası dolu.
Bottom turret is under attack.
Siz de yaşıyorsunuzdur muhtemelen eğer iPhone kullanıcısı varsa aranızda.
Turret lost.
Bir süre sonra abi sürekli depoda yer yok, depoda yer yok. İlla satın mı alacağız? Bunun bir çözümü varsa bilen arkadaşlar yoruma yazsın. Ben de bol bol video stoklayayım.
Top turret is under attack.
Ondan sonra günü gününe atalım. Yine orada bir savaş. Kule gidecek. Bu minyonlar kuleyi alır. Hemen şunları toplayıp dönmem lazım kuleye.
Slain.
Yetişemedik gibi.
Turret lost.
Vallahi. Yani özünde Garen de çok iyi çocuk. Jarvan da çok iyi çocuk. O yapıyorlar bu sporu da. Ben yokken savaşmamaları lazım. Bunlar zırt pırt savaş arıyorlar. Bu bize oyunu kaybettirecek. Benim oyuna etkim gitgide düşüyor. Zaten Draven iyi durumda şu anda. Onu çıkartmak bir dert. En azından Lulu'yu çıkartabiliyorum. O da baksanıza ultiyi kendine de basmıyor. Belli ki adam zaten ölmeyi göze almış. Artık arkadaşlarına ultiyi bırakıyor, ölüyor yani. En azından ultiyi atayım diye. Güzel abi. Caitlyn'i ilk defa savaşta gördüm. Muhtemelen benim hatam herhalde de yani görmüyorum adamı. Günü gününe demişken de herhalde 2 günde bir atarım. Bilemedin 3 günde bir atarım. 3 günde bir video atarım. Bu şekilde bir an önce elmas oluruz. Zaten şu an plat 1 falan olmam lazım. Plat 1'in yıldızlarını doldurduktan sonra
Enemy slain.
direkt
Enemy turret destroyed.
Zümrüt'e çıkacağım. Zümrüt'ten sonra da bir şey yok ya. İkili mi atıyor, üçlü mü atıyor? Yani tam emin değilim de çok hızlı bir şekilde elmas olacağız. <clears throat> Aslında şey planlıyordum ben. Burası karışık, buradan bir çıksak da rahat rahat konuşsam ben de. Ben gidiyorum, girerler mi abi? Girmemeleri lazım. Lütfen girmesinler. Jarvan da kadime mi başladı? Bana mı öyle geliyor? Ay ay. Benim şu an bunu yapmam çok yanlış. Bu adamlar böyle kaşınırken de. Yani artık gitmiyor. Ayaklarım o tarafa gitmiyor. Morgana düşmüş. Yani şu lane'i ittirebilseydim ben aşağıdan sonuna kadar yarardım aslında buranın da. Şu savaşa girmeyeceksin. Bu kadar basit ya. Girme savaşa. Ejder'de oyalan karşılıklı. Bu adamlar zaten
Ally slain.
anlamıyor bu işten. Oyalanıp duracaklar orada, gitmeyecekler bir yere.
Buradan çıkışım var mı benim? Benim de çıkışım pek yok gibi.
You have been slain. Shut down.
Dayanamayacağım artık.
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Oyun uzadıkça ben soğuyorum oynamaktan. Çıkıp gidesim geliyor. Çünkü oyun boyunca yaptığımız bütün güzel işlerin hiçbir anlamı kalmıyor. Rakip de zaten bizim kadar kasmış oluyor. Bütün itemlerini tamamlamış oluyor. Ne anladım ben bu işten yani. 15 dakika paşa paşa oynamışım zaten. Bir de şimdi Baron Savaşı çıkacak. Kadim gitti. Zaten Xin Zhao başlı başına bir dertti. Draven başlı başına bir dertti. Yani Draven çok dert değildi. Hep geç kalıyordu da. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Dediğim gibi kayıt kuyut işlerinden çok da anlamıyorum. Telefonun da hafızası dolu olduğu için videomuz yarıda kesilmiş oldu. Ben size şöyle oyun sonunu göstereyim. Kaybettik zaten oyunu. 82K hatta 83K damage atmışız. Yine de kaybetmişiz. Bunun sebebi takımın dakika başı fight kovalaması. Yapacak bir şey yok abi. Bu da böyle bir video olsun. Kusura bakmayın. Ben bunu telafi ederim zaten ilerleyen zamanlarda. İzleyen herkese teşekkür ettim. Hadi bay bay.